Bahar yenə başı dən sən ula tərəf gəldik bir vəşib bir yerdə yola düzəldik bu gün də iftara gəldik bu gün də Lənkərana iftara gəldik mübarək olsun Ramazanımız bizim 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 Barak olsun ağamızız bizim. He. olsun anamız bizim. Bu toprağı her zaman baha bildim. Derdimle sür bölüğü Allah'a bildim. Bayağı ki iftarda bir daha bildim. Ona senendir en şaramız.

Gəlib oturmuşum dəniz qırağında, gəlib oturmuşum dəniz qırağında. Oğuzət din dil alimin qabağında, bilezdə artıq həyəzanmən. Bir az açılar. Yaman görmüşük el işi yesinde Kapın tesi sədinin sayesinde evet. Sesden emin berden azamız bizim Sesden emin berden azamız bizim Mübarek olsun Ramazanımız bizim, evet. Evet. Olsun bizim. Ha, Bugün sen ha? Evet. değişmeyip aletin <laughs> Ay maşallah tamında var tabetin Ay maşallah canında var ta götün. Teziler gösterse istigametin. Möhkem olar dimi zimamız bizi. Möhkem olar dimi zimamız bizi. Ya osun maşallah. Tezler bular. Hem işe bize hürmet edilmez bular. Yakşı sözden hürmet edilmez bular. Bize ki bile hürmet hürmete. biz onlar qurbanız bizim hər şəkərik olsun ramazan hər şəkərik elə dostlarım biz amin diye her arzu istəyirəm biz keç ya bu yerə gedəyər biz ha, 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 versin ha, ha, bizim caizə versin olsun ramazanımız bizim Mübarek olsun ramazanımız bizim Barak olsun Ramazanımız bizim. Bir barak olsun Ramazanımız bizim. Bir barak olsun Ramazanımız bizim. De sermi hemşer sözle böləcəyəm sizi elə qardaş təkəmişə biləcəyəm İnşallah bu il mən də gələcəyəm Baş tutar inşallah bulanmız bizim Baş tutar inşallah bulanmız bizim Mübarek olsun Ramazanımız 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 bizim. Kasa olsun teşkilleyli yem meydanı. Doğma bilmiş kemşe bu ünvanı. Niye okumur korkutmuyum günhanı. Belki oldu Mersi'ye kanımız bizim. Belki oldu Mersi'ye kanımız bizim. Mübarek olsun Ramazanımız <laughs> bizim. <oldu>, <laughs> bizim. Mübarek olsun Ramazanımız bizim. Her gün hat çalış. Bizimle hem söhbet ol, sen de bizden üçün gelir kıymet ol. O barede talımdan bu gayet ol. Hem ondan olur tek amız bizim. Ay, Hemşe ay, ondan bay. olur tek amız bizim. Barış olsun Ramazan. <laughs> bizim. Ay mevzunu belki de tamam, işe tamam, sizinlen değişey sizinlen derdim odanda da bölüşey sizinlen arzumdu tez tez görüşey sizinlen evet, bele olsun kederli ammız bizim bele olsun kederli ammız bizim gün var olsa ön keş hep veririm dur sana fayda Mersiye lazım olsa ayda hangi <laughs> Zahir burada Roza hamız Zahir burada Roza hamız bizim Maşallah sanma teksirimiz var bizim Günde bir de tekbirimiz var bizim Bir tane seyit şairimiz var bizim Zehdine kurban dur